Artık kaçak değilim. Sürgün de etmeyeceğim. Sevinmedin mi? Sevinmek mi? Bilakis esef duyuyorum. Kızımızı ipten alan Eşref Paşa'yı Yunan'a teslim ettin, öyle mi? İnsanlara umut veren Eşref Paşa'yı Nasili de Yunaniye'nin Eşref Paşa'yı. Bir zamanlar Selanikli binbaşı Cevdet için söylenenler onun için söyleniyordu oysa ki. Yiğit, vatanperver. Yazık. Bunları söylemek için mi geldin? Hayır. Bunları söylemek için gelmedim. Gelişi sebebim... ...yakalandığını görüp huzur ermekti. Lakin yine kurtulmuşsun. Şükür ki artık sevcen değilim de insanların içine çıkacak yüzüm var. Tevfik'te evlenmeyeceksin. Bu seni alakadar etmez. Eder. En çok beni alakadar eder. Ben çocukların babasıyım. Ben yaşadığım müddetçe bu izdivacı müsaadem yoktur. Bilhassa bana bu kadar öfkeliyken böyle bir hata yapmanı asla müsaade etmem. Öfke mi? Sana öfke bile duymuyorum ki artık. Nedir o vakit bu istifacın sebebi? Miralay'a gönlünün üstünden değil herhalde. Cevap ver. Sen benim sorduğum hangi soruya cevap verdin de şimdi benden cevap beklersin almayacaksın. Seni ikaz ediyorum. Hayatımıza müdahale etmekten vazgeç. Uzak dur evlatlarımdan, uzak dur ailemden, benden, evimden değil yüzünü görmek. Gölgene bile tahammülüm yok artık. gece Eşref'i kaçırmak mecburiyetindeyiz. Binbaşı ben her şeyi araştırdım. Sizin de dediğiniz gibi karargaha saldıran fedailer bizi oyalayacak zamanı yaratır. Sizin o esnada başbakan yardımcısının yanında olmanız mıyım? Sizden şüphe duymamaları lazım. Stavron'un masasına bir delil yerleştireceğim. Eşref Paşa'nın kaçırılmasından onu mesul olduğunu düşünecekler. karargâhtan ayrılmadan evvel deponun kapısını açık tutmanız kafi. Gerisini ben hallederim. Lakin bu hapishane meselesi için adam lazım. Mehmet var. Göz bir çocuk. Daha evvel Eşref Paşa için ipe gitmeyi dahi göze almıştı. Şu bayak meselesini tezgah yanar İşimize yarayabilir. Çoğalmak lazım bir başım. Ben onları bulurum. Bir endişeniz mi var binbaşım? Eşref Paşa bana itimat etmedi. Bir mektup hazırlamış Yakup. Eğer onu oradan sağ salim kurtaramazsam... ...mektubu kumandan Vasile'ye göndereceklermiş. Beni ifşa edecek. Lakin bu defa ipin ucunda ailem var. Eşref Paşa beni ailemle tehdit etti. Sizi itimat etmesi için bir fırsat bu. Öyle düşünelim binbaşım. Siz hiç merak etmeyin. Biz Eşref Paşa'yı kaçıracağız. Sizin halinize hiçbir şey olmayacak. Azize benim suretimi dahi görmeye tahammül edemiyor. Lakin biliyorum. Beni hala seviyor. Bana kıyamaz. Öyle. Ben de gözlerimle gördüm. Beni bu ayakta tutuyor biliyor musun? Bir gün Azizem'e sarılacağım ve Azizem ya, diyeceğim, bütün çektiklerimiz vatanımız için de, vatanın müdafası için hepsi geçti diyeceğim. Evlatlarıma sarılacağım, onları tek tek koklayacağım. Anam evladını hain bilerek ölürsün istemiyorum. Ben başım sizin yaptıklarınızı sadece onlar değil... Allah'ın izniyle hürriyete kavuştuğumuz zaman bütün memleket duyacak. <laughs> Muvaffak olmak mecburiyetindeyiz Yakup. Hem bu gece hem daima. Anne. Anne, nerelerdeydin? Merak ettim seni. İyiyim kızım, dön vazifenin başına. Anne kızım ikiletme lafımı döv vazifenin başına acil hasta var. Anne. İyi misin? İyiyim. İyi olacağım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.